Merhabalar arkadaşlar, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız yerindedir. Evet, bugün yine evet, hayır, belki açılımıyla karşınızdayım. Bakalım bugün kartlar bize ne söyleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Ee, yeni seyreden arkadaşlarım için açıklama yapayım size arkadaşlar. Ee, tarotta her kartın evet, hayır, belki anlamında bir anlamı var. Ee, bize bazen hayır derler, biz bazen evet derler, bazen de belki derler. O yüzden e, ben şu anda on tane kart seçeceğim. Bu kartlara e, sizin de böyle biraz rezone olmanızı istiyorum. Özellikle sorduğunuz sorularla alakalı. Kafanızda bir soru düşünüp evet, hayır, belki olarak cevaplanabilecek. Yani e, net bir soru olsun lütfen. E, bununla alakalı sorunuzu tutuyorsunuz. Ondan sonra kartlara bakıyorsunuz. Hangi kart size daha yakın geliyorsa o kartı seçiyorsunuz. Mesela birinci kart ya da beşinci kart gibi. Ee, dediğim gibi on tane kart seçeceğim. Ha, birden fazla e, soru sorabilirsiniz. beş soru sorabilirsiniz. Belki isterseniz on soru bile sorabilirsiniz. Ama öncelikle yapmanızı istediğim şey o sorunuza odaklanmanız, kartlara bakmanız, hangisi size daha yakın geliyorsa onu seçmeniz. Ve ikinci soruda da aynı şekilde. İkinci sorunuzu soracaksınız. E, kartlara bakıyorsunuz. Önce sorunuzu tutuyorsunuz. Ondan sonra kartlara bakıyorsunuz ve hangi kart size daha yakın geliyorsa onu seçiyorsunuz. Ve ben de size evet mi, hayır mı, belki mi e, bunu söylüyorum. Belki çıkarsa evete mi daha yakın, hayıra mı daha yakın belki. Bir de ona bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Açılımımıza başlıyorum. Şöyle güzelce kartlarımızı karıştırdık. Ve kartlarımızı şimdi seçeceğim arkadaşlar. Buradan on kart seçiyorum. Siz de bu arada sorularınızı hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi net sorular olsun lütfen. Birinci kartım, ikinci kartım, üç, dört, beş. Evet, ona kadar devam ediyorum. Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi ben size biraz zaman tanıyacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım daha iyi görebilmeniz için. Sorularınızı sorup lütfen kartlara rezone olun. Birkaç soru da tutabilirsiniz, hiç fark etmez. Evet mi, hayır mı, belki mi diyecek bakalım. Biraz bekliyorum sizi.
Evet arkadaşlar, e, tutmuşsunuzdur sanırım ya da videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Ben şimdi birinci kartımızdan başlıyorum. Bakalım birinci kartımız evet mi, hayır mı, belki mi diyor. Birinci kartı tutan arkadaşlarım. O maalesef arkadaşlar birinci kartımız hayır dedi. O sorduğunuz soru neyse belki şu anda e, zamanı vardır. Tabii ne sorduğunuzu bilmiyorum ama ya da sizin için doğru zaman değildir ya da şartların biraz daha olgunlaşması gerekiyor olabilir. O yüzden burada birinci kartımız hayır dedi. Kılıç Kraliçesiyle. Ve ikinci kartı tutan arkadaşlarım için, ikinci kart için sorduğunuz soruya cevap bakalım ne geliyor? O burada da evet diyor bakın. O istediğiniz şey neyse arkadaşlar evet dedi, olacak dedi. Üçüncü kartı seçen arkadaşlarım için bakalım üçüncü kartımız ne diyor? O bu da direkt hayır dedi arkadaşlar. Hayır dedi kartlarımız. Burada da dediğim gibi belki şartlar olgunlaşmamıştır. Belki biraz daha zamana ihtiyaç vardır. E, hayır çıkan kartlarda daha sonra da sorabilirsiniz. Belki çünkü enerjiler her zaman değişkendir, değişiyor. Bir ay sonra evete dönüşebilir, belkiye dönüşebilir. Belki zamanı vardır. Ve geldik dördüncü kartımıza. Bakalım dördüncü kartımız ne diyor? Kupa Prensi ile evet dedi bakın. O aklınızdaki soru neyse sorduğunuz soruya evet der. Ve geldik beşinci kartımıza. Bakalım beşinci kartımızı seçen arkadaşlarım için kartlarımız ne diyor? O güzel bir evet çıktı bakın. Kupa Kraliçesi. Her zaman Kupa Kraliçesi evet der. Çok güzel. Alt desteğe geçiyorum. Altıncı kartımızı açacağız arkadaşlar. Altı numaralı kartı seçenler için şöyle bir açalım bakalım. Oo bakın burada da evet dedi. Ee, evetler çoğunluğa geçti galiba. Yok, eşit şu anda. Üç tane hayır, pardon evet iki tane hayırımız var. Bununla birlikte dört tane evetimiz oldu. Çok güzel. Kartlarımız evet dedi. Bakalım yedinci kartımız ne diyor? Yedinci kartı tutan arkadaşlarım için kartı açıyorum. Oo. Burada maalesef kılıç üçlüsüyle hayır dedi arkadaşlar. Şu ana kadar hiç belki çıkmadı. Çok enteresan.
Burada hayır dedi. Dediğim gibi belki zorlayıcı enerjiler vardır. Çünkü burada zorlayıcı bir enerjiden bahseder arkadaşlar. Şu an için belki imkanı olmayabilir ama daha sonra bu istediğiniz, sorduğunuz soru belkiye dönüşebilir ya da hatta evete bile dönüşebilir. İlerleyen zamanlarda tekrar sormanızı öneririm size. Evet, sekizinci karta geldik. Bakalım sekizinci kartımız ne diyor? Oo, mutlu aile tablosuyla evet diyor bakın. Ve de böyle çok mutlulukla evet diyor. O sorduğunuz soru neyse güzel enerjilerle evet dedi size. Güzel gidiyoruz aslında. bir, iki ve üç kartımız hayır dedi. Diğerlerinin hepsi evet dedi. Şu ana kadar belkimiz yok. Dokuzuncu kartımıza geldik. Bakalım ne diyor kartlar? Oo, bakın çok güzel. Değnek sekizlisiyle hızlı bir evet. Sanki böyle o sorduğunuz şey, şey soru, o istediğiniz şey sanki böyle hızlıca olacakmış gibi. Çok güzel. Ve son kartımıza geldik. onuncu kartı seçen arkadaşlarım için bakalım ne diyecek kartlar. Şöyle çekiyorum. O maalesef burada şeytan kartıyla hayır dedi arkadaşlar. Ee, şu anda zorlayıcı enerjiler var sanki. Ha, bir de burada şeytan kartı çıktığı için e, o sorunuzu biraz daha böyle e, incelemenizi, biraz daha gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü burada şeytan kartında biraz sıkıntılı enerjiler var. E, yanlış yolda e, olduğunuzu gösteren, belki yani şöyle söyleyeyim, şeytan kartı çıktığında yanlış yoldasın der. Bir şeyleri yanlış yapıyorsun der. O yüzden e, naçizane e, size şunu söyleyebilirim. O tuttuğunuz soru neyse onu lütfen bir kez daha düşünün. Ya da şöyle de olabilir tabii, şu anda şartlar olgunlaşmamıştır. Biraz zamana ihtiyacı vardır. Daha sonraki açılımlarda yine aynı soruyu sorabilirsiniz. Biraz zaman geçtikten sonra. Bugün hiç belkimiz çıkmadı. Bütün kartlar ya evet dedi ya hayır dedi. Çok enteresan. Bundan önceki açılımda da e, iki kart belki demişti. Diğerlerinin hepsi evet dedi. Hiç hayır çıkmamıştı. E, ben bu açılımları gerçekten çok seviyorum. Çok eğlenceli, güzel e, ve hızlı sonuçlar veren bir açılım. Bakalım e, bir dahaki açılımda ne olacak? Ben de merak ediyorum. Ve elimden geldiği kadar bu açılımı sık sık yapmaya çalışıyorum sizler için. Çünkü biliyorum sizin de çok hoşunuza gidiyor. Ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bana yorumlarda yazın. Ee, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bu konuda e, yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, bugünlük de bu kadar diyoruz arkadaşlar. E, hepinize sevgilerimi yolluyorum. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, açılımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız lütfen. Görüşürüz. Hoşça kalın.